Evet, iyi günler. Bugün dersimizde yine soru çözeceğiz geçmiş konulardan. Ünitemiz canlılarda üreme, büyüme ve gelişme. Evet, şimdi önce birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda bazı canlılarda gerçekleşen olaylar gösterilmiştir. Paramesyum, hidra ve kertenkele canlılarını görüyorsunuz. Soru diyor ki, canlılarda gerçekleşen bu olaylarda hangi durumlar ortak olarak görünür? Şimdi birincisi tek bir atadan yeni canlıların oluşması. Burada tek bir ata söz konusu değil. Yani ortak değil. Döllenmenin meydana gelmesi. Burada döllenme olayı yok. Hücre bölünmesinin gerçekleşmesi, evet. Burada hepsinde hücre bölünmesi sonucunda ortak olarak gözüküyor. Yani e, cevabımız B olacak. Evet, ikinci soruda şimdi diyor ki bir öğrenci eşeysiz üreme ile ilgili bir araştırma yapmak istiyor. Bunun için yandaki menekşe bitkisinden alınan bir yaprağı suda bir süre bekletip köklenmesini sağlıyor. Evet, bir yaprağı alıyor ve suda bir süre bekliyor ve köklenmesini sağlıyor. Köklenmiş yaprağı ana bitkiye, ana bitkiyle aynı koşulları taşıyan bir saksıya dikerek gelişimini gözlemliyor. Öğrenci gözlem sonuçlarına göre eşeysiz üreme ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşabilir? Evet, hangisine ulaşabilir? Şimdi A seçeneğinde canlı çeşitliliği oluşturmaz diyor. Evet, burada bir canlı çeşitliliği yok. Ee, Menekşe bitkisi yine menekşe bitkisinde ne elde ediyor? Dolayısıyla canlı çeşitliliği yok. Direkt A şıkkı doğru cevap. Evet, üçüncü soruda dişi üreme organını görüyoruz. Diyor ki bir açıklama yapmış. Menopoz her sağlıklı kadının belli bir yaştan sonra yumurta oluşturma sürecinin sona ermesi durumudur. Evet, belli bir yaştan sonra yumurta oluşturma sürecinin sona ermesi durumudur her sağlıklı kadında. Evet, buna göre menopoz döneminde numaralanmış yapılardan hangisi işlevini kaybetmiştir? Evet, <clears throat> yumurta nerede oluşuyordu onu hatırlayalım. Yumurtalıkta oluşuyordu. Burada yumurtalık dört numarayla gösterilen bölüm. Dolayısıyla dört numara yani D şıkkı işlevini kaybetmiştir. Yumurtalık artık yumurta üretmiyor. Cevabımız D şıkkı. Evet. Şimdi diyor ki dört ve altıncı soruları, dört ve altıncı soruları aşağıdaki görsele göre cevaplayınız.
Evet, dördüncü soruda ne demiş? İkinci adımda yer alan spermler erkeğe ait hangi yapıdan vücut dışına çıkarılır? Evet. Şimdi spermler penisten dışarı çıkar. Vücut dışına çıkar. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Beşinci soru, üçüncü adımda yapılan işlemin sağlıklı bir kadın hangi vücut yapısında gerçekleşmesi beklenir? Evet, üçüncü adımda ne yapılmış? Yumurta ve spermler karıştırılarak çekirdeklerin kaynaşması sağlanır demiş. Yani sperm ve yumurtanın kaynaşması nerede gerçekleşir? Yumurta kanalında gerçekleşir. Dolayısıyla cevabımız Bolu. Beşinci sorunun cevabı Bolu. Altıda, beşinci adımda döllenmiş yumurtaların kadın vücuduna yerleştirildiği yapı hangisidir demiş. Beşinci adımda evet, döllenmiş yumurtalardan birkaç tanesi kadın üreme organına yerleştirilir. Evet, döllenmiş yumurtalar kadın vücudunda döl yatağına yerleşir ve orada büyüme ve gelişmesini sağlar. Cevabımız Adana olacak. Evet, yedinci soruda şimdi bir metin vermiş ve bu metne göre bu metne göre alkol, gebelikte alkol kullanımı ile ilgili yukarıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. Evet, şeyi okuyalım metni. Gebelik sırasında alkol kullanımı riskli bir davranıştır. Alkol kullanımı doğru, doğumsal anomalilere neden olmaktadır. Gebelikleri süresince fazla miktarda alkol alan gebelerin bebelerinde, bebeklerinde zeka ve gelişme geriliği, kalp ve karaciğer sorunları görülme ihtimali yüksektir. Az miktarda alkol aldıklarını belirten gebelerin bebeklerinde ise düşük doğum ağırlığı ve gelişme geriliği gözlenmektedir. Evet, işte bu metinde gebelikte alkol kullanımıyla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. A. Alkol kullanımı az olsa bile bebeğin doğum kilosunun altında doğmasına sebep olabilir. Evet, gelişme geriliğinden bahsetmişti. Bu çıkarım yapılabilir. Fazla miktarda alkol kullanımı bebeğin gelişimini olumsuz yönde etkilemektedir. Evet, olumsuz yönde etkiliyor. Bebeklerde zeka ve gelişme geriliği, kalp ve karaciğer sorunları görülüyor demiş. C şıkkında vücuda alınan alkol miktarı bebekte oluşacak gelişimsel hasarın boyutunu etkilemektedir.
Evet, burada yine e, bahsetmiş bundan. Az miktarda alkol alanlarda bile ne olmuş? Düşük doğum ağırlığı ve gelişme geriliği gözlenmekte. Bunu da çıkarabiliriz. D şıkkında alkol kullanan kişilerin bebeklerinde görülen olumsuz gelişmeler tedavi edilecek boyuttadır. Bu metinde böyle bir şey yok. Bu çıkarımı yapamayız. Onun için cevabımız Denizli. Evet, sekizinci soruda kurbağa ve tavuğa ait yaşam döngüleri belirtilmiş. Evet, görüyorsunuz civciv büyüyor, gelişiyor. Sonra tavuk yumurta çıkarıyor. Yumurtadan da tekrar civciv çıkıyor. Burada bir döngü var. Kurbağa da ise ergin kurbağa yumurta çıkarıyor. Yumurta larvaya dönüşüyor. Larva iribaş ve sonra yavru kurbağa ve ergin oluyor. Evet. Şimdi yaşam döngüleri verilen canlılarla ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? <clears throat> A şıkkı tavuklar eşeyli olarak ürerken kurbağalar eşeysiz ürer. Evet, tavuklar burada görüyorsunuz. Tavuklu horoz eşeyli ürüyor. Kurbağada ise eşeği yok demiş. Evet, yumurta büyüyor. B şıkkında kurbağalarda ve tavuklarda başkalaşım olayı görülür. Evet, bu da yanlış. C şıkkında tavuklarda yavru bakımı yokken kurbağalarda vardır. Evet, bu da yanlış. Doğruyu arıyoruz. D, C, civciv ve iribaşın kalıtsal yapıları geliştiklerinde değişmez. Evet, bu doğru. Hem civciv hem iribaş kalıtsal yapıları gelişse bile değişmiyor. <clears throat> Evet, dokuzuncu soruya gelelim. Şekilde tek hücreli bir organizmanın üremesi görülmek, gösterilmektedir. Bakın burada bir ana hücre var. Bir tomurcuk oluşuyor ve sonra tomurcuk kopuyor ve bundan yavru hücre oluşuyor. Evet, buna göre aşağıdakilerin hangisi bu organizmanın eşeysiz olarak ürediğini kanıtlar? Evet, A. Yavrunun döllenme sonucu oluşması. Burada bir döllenme yok. B. Ana hücrenin çeşitliliğe katkı sağlaması. Burada da böyle bir şey yok. C. Üremenin tek bir atıdan meydana gelmesi. Evet, tek bir atıdan meydana geliyor. Dolayısıyla Ceyhan doğru.
Evet. onuncu soruya bakalım. Şimdi burada çeşitli canlılar var. Balina, yarasa, penguen ve timsah. Bunların üreme şekillerini söylemiş. Balina doğurarak. Çünkü balina bir memeli canlıdır. Çoğunluk bunu balık olarak düşünür. Halbuki balina bir memelidir ve diğer memeliler gibi doğurarak çoğalır. Yarasa da yine memeli bir canlıdır. Bu da doğurarak. Penguen yumurta ile, penguen memeli değildir. Bir kuş cinsidir. Dolayısıyla yumurta ile çoğalır. Timsah sürüngendir ve onlar da yine yumurta ile çoğalır. Evet, aşağıdakilerden hangisi verilen bilgilere yönelik genel bir yargıyı ifade eder? A şıkkı balıklar ve memeliler doğurarak demiş. Yanlış. Balıklar doğurarak çoğalmaz. B şıkkı balıklar ve kuşlar doğurarak, kuşlar doğurmaz. Balıklar doğurmaz. C şıkkı memeliler ve kuşlar doğurarak. Evet, kuşlar doğurarak yine ifade yanlış. D şıkkı memeliler doğurarak, sürüngenler ve kuşlar yumurta ile çoğalır. Evet, bu genel yargı. Bu doğru. Evet, geldik on birinci soruya. on birinci soruda bazı balık türleri ver, vermiş. Koca ağız levrek, çizgili levrek, gökkuşağı alabalık. Büyüme ve gelişim için uygun sıcaklıklarını vermiş. Evet, bu balıkların büyümesi ve gelişimi için uygun sıcaklık değerlerini burada yazmış. Evet, verilen tablo incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılır? Evet. Şimdi A, gökkuşağı balığı yirmi beş derece santigratta besin bulamadığı için yaşayamaz. Evet, burada yirmi dereceye kadar gelişimi için uygun sıcaklık. Burada bununla ilgili bir şey yok. Bu çıkarım yapamayız. B şıkkı gökkuşağı balığı ve koca ağız levrek aynı sularda yaşayabilir. Şimdi gökkuşağı alabalık beş derece ile yirmi derece arasında büyüme ve gelişim için uygun sıcaklık. Koca ağız on iki ve otuz iki. Evet. Bu sıcaklık aralıkları ikisine de uyuyor. Yani yaklaşık olarak beş ile yirmi arası koca ağız levreğinde uygun sıcaklığına giriyor. Dolayısıyla bunu doğru kabul edebiliriz. C'ye bakalım. Diğer şıklar. C, çevresel faktörlerin balıkların gelişimi üstünde etkisi yoktur. Hayır, var. Çevresel faktör burada sıcaklık. Çizgili levreklerin on derece santigrat üstünde üreme şansları artmaktadır. Çizgili levrekler on derecenin üzerinde üreme şansları artmaktadır. Burada üremeden bahsetmiyor. Büyüme ve gelişme için uygun sıcaklık. Evet. Gelelim on ikinci soruya. Şimdi on ikinci soruda bir görsel var. Görselde su altında yaşayan Vallisneria spiralis türüne ait dişi ve erkek bitkiler ile bu bitkilerin çiçekleri gösterilmiştir. Evet. Bakın burada dişi ve erkek bitkiler ve bu bitkilerin çiçekleri. Evet, erkek bitki, erkek organ, dişi bitki, çiçek konmuş. Evet, verilen metne göre bu bilgiyle ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır? Evet, okuyalım. Erkek bitkinin çiçekleri bitkinin su içinde kalan bölümünde oluşur. Çiçeğin taç yaprakları birbirleri üzerine kapanmıştır. Bu sayede polenler sudan korunmuş olur. Daha sonra gövdeden ayrılarak yüzeye çıktığında taç yapraklar açılır. Dişi bitkinin çiçekleri su yüzeyinde bulunur. Dişi çiçeğin yaprakları su yüzeyinde hafif bir çöküntü oluşturur. Bu sayede suda ilerleyen erkek bitkinin çiçeğini kendine yaklaştırır ve böylece polenler dişi çiçeğin üreme organına ulaşır. Ayrıca bu bitkiden alınan yapraklar gelişerek yeni bir Vallisneria spiralis bitkisi oluşturur. Evet, hangisi yanlıştır demişti. A. Erkek bitki polenlerini su altında oluşturduğu için polenlerini su altında oluşturduğu için döllenme ve zigot oluşumu da su altında gerçekleşir. Halbuki burada bunu söylemiyor. Demek ki bu A şıkkı yanlış. Evet. Gelelim on üçüncü soruya. Ne diyor? Şimdi bir mısır tohumu vermiş. Toprağın altında mısır tohumu var. Burada görüyorsunuz bir çimlenme gerçekleşiyor. Buna göre bu mısır tohumunda aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Şimdi e, bir mitoz bölünme var. Mitoz bölünme var. Çiçek oluşumu sırasında mitoz bölünme gerçekleşiyor. Ee, ancak besin üretimi gerçekleşmez. Neden? Toprak altında güneş görmüyor. Besin üretimi için ne gerekiyordu? Öncelikle güneş gerekiyordu. Halbuki burada toprağın altında yok ve yani bir fotosentez yok. Fotosentez olması için yeşil yaprak lazım. Klorofilin güneşle etkilenmesi lazım. Halbuki burada yok. Bir çimlenme olayından bahsediyor. Çimlenme olayında bir besin üretiminden bahsedemeyiz. Evet. Şimdi on dördüncü soruda Ee, aşağıdaki hangisi yapılsa deney amacına ulaşır? Sıcaklığın çimlenme etkisinin incelendiği bir araştırma için deney yapılacaktır. Evet, sıcaklığın çimlenme etkisinin incelendiği. Çimlenme için nohut ve mercimeğin kullanılacağı deneyde K L V M ortamlarına ait bilgiler aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Mesela ortamın sıcaklığı K'da, K ortamında fazla, L ve M aynı. Ortamdaki oksijen miktarı K ve M aynı, ortamında aynı, L'de farklı. Şimdi biz o zaman ne yapmamız lazım? Sıcaklık araştırmamıza göre sıcaklığın farklı olmasını arıyoruz. Evet, o zaman hangi deney yapılırsa amacına ulaşır demiş. O halde sıcaklığı farklı ortamlar almamız lazım. Ee, mesela C şıkkında mercimek tohumları K ve M ortamlarına konulup gözlem yapılırsa. Evet, K ve M'de sıcaklık farklı. Ama diğer her şey aynı. Ortamdaki oksijen miktarı aynı. Kullanılan su miktarı aynı. Zaten her şey aynı olacak. Bir tek sıcaklığın etkisini araştırdığımız için sıcaklığı farklı alacağız. Evet. Onun için C şıkkı doğru. Evet. Deneylerde her zaman buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani neyi araştırıyorsak onu farklı alacağız. Diğer her şeyi aynı almak zorundayız. Evet. on beşinci soruda suyun çimlenmeye etkisini araştırmak isteyen bir öğrenci aynı cins toprak ve özdeş tohumlar kullanarak aşağıdaki düzeneyi kuruyor. Öğrencinin amacına ulaşabilmesi için ikinci kap aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olmalıdır? Şimdi biz ne arıyoruz? Suyun çimlenmeye etkisini arıyoruz. O zaman e, suyu e, sulu ve susuz ortam alacağız. Diğer her şeyi aynı almak durumundayız. Birincisinde nemli toprak var. O zaman ikincisinde mutlaka kuru toprak almalıyız. Diğer her şeyi aynı tutacağımıza göre kuru toprak B ve D şıklarında var. Ama D seçeneğinde sıcaklığı da otuz almış. Halbuki sıcaklığı aynı almak zorundayız. yirmi derece almak zorundayız. Onun için cevabımız Bolu. Evet. Geldik on altıncı soruya. Şimdi on altı soru, on altıncı soruda Ahmet bitkilerin gelişimini etki eden faktörleri test etmek amacıyla özdeş saksı toprak ve bitkilerle aşağıdaki düzenekleri kuruyor diyor.
Şimdi bakıyoruz, birinci saksıda sıcaklık yirmi beş derece. Güneş alma durumu var. Güneş alıyor. İkinci saksıda yirmi beş derece sıcaklık, güneş almıyor. Üçüncü saksıda sıcaklık beş derece, güneş alıyor. Evet, on ay boyunca her gün eşit miktarda sulamış ve boylarını ölçüp kaydetmiş. Bakın birinci saksı sıcaklık yirmi beş, güneş alıyor. Birinci saksıda bitki boyu her ay dört santim artıyor. Bakın on, on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, otuz. İkinci saksıda güneş almıyor. Sıcaklık aynı, birer birer artıyor. Demek ki güneş almayınca boydaki uzama da az oluyor. Üçüncü saksıda ise güneş alıyor ama sıcaklık düşük, beş derece. Bu sefer de ikişer ikişer artıyor. Evet, bu bilgilere dayanarak bitkilerin gelişimini etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Evet, ortam sıcaklığının artma, azalması bitki gelişimini hızlandırır. Hayır, ortam sıcaklığı azalınca bitki gelişimi hızlanmıyor. Farklı bitkilerin aynı ortamda gelişim hızları farklıdır. Burada farklı bitki yok, hepsi aynı bitki. C şıkkı güneş ışığı bitkinin daha hızlı büyümesini sağlar. Evet, güneş ışığı gördüğünüz gibi dörder santim, dörder santim çiçeğin boyunu artırıyordu. Ee, aynı sıcaklıkta aynı miktar suyu almasına rağmen diğer bitki, güneş almayan bitki, ikinci saksı yani birer birer uzuyordu. Onun için cevap Ceyhan olacak. Evet. Şimdi on yedinci soruda ne demiş? Umut babasıyla birlikte özdeş mısır fidelerini toprak özelliği her yerinde aynı olan bahçelerine ekip eşit miktarda suluyorlar. Evet, mısır fidesini toprak özelliği her yerde aynı olan bahçeye eşit miktarda suluyor. Ancak Umut bir süre sonra ağaç gölgesinde kalan fidelerin boylarının daha kısa kaldığını fark ediyor. Bu durumu arkadaşlarına bir deneyle göstermek istiyor Umut. Hangisini hazırlamalı? Evet, güneşi azalan yerler boyu kısa olacak. Evet. O zaman baktığımız zaman görsellere güneş alan ve almayanı seçmemiz lazım. A şıkkında ikisinde de güneş alıyor. C şıkkında ikisinde de karanlık. D seçeneğinde e, gölge ve karanlıkta kalmış olmaz. B seçeneğinde güneş alan ve gölgede kalan. Dolayısıyla cevap Bolu olacak. Evet.
Şimdi on sekizinci soruda on sekizinci soruda ne demiş? Bir öğrenci araştırma ödevi için diskus balığı ve ipek böceğinden bir dişi ve bir erkek alarak onlar için uygun yaşam ortamları oluşturuyor. Gözlemlerini aşağıdaki gibi not ediyor. Evet, öğrenci gözlemlerinden yola çıkarak aşağıdakilerin hangisine ulaşabilir? Şimdi ne yapmış? Bir araştırma yapıyor. Diskus balığı ve ipek böceğinden ipek böceğinden bir dişi ve bir erkek alıyor. Diskus balığının ve ipek böceğinin yavruları yumurtadan çıkmıştır. Gözlem iki. Diskus balığının yavruları ana canlıya benzerken ipek böceğinin yavruları ana canlıya benzememektedir. Gözlem üç. Diskus ve ipek böceğinin yavruları ana canlıdan bağımsız olarak büyümektedir. Gözlem dört. Diskus balığının yavrusu büyüyüp yetişkin hale gelmiştir. İpek böceğinin yavrusu ise bir koza oluşturup kozadan ana canlıya benzemiş olarak çıkmıştır. Bakalım A şıkkı diskus balığı yavrularını küçük böceklerle besler. Böyle bir şey yok. Farklı ortamlarda yaşayan bu canlıların çoğalma şekilleri farklıdır. C şıkkı diskus balığı ve ipek böceğinin üremesi tek bir atadan meydana gelir. Evet, D şıkkı ipek böceği yumurtasındaki besin canlı gelişimi için yeterli değildir. Evet, burada hangisine ulaşabilir demiş. Ee, şimdi baktığımız zaman A değil zaten. B çoğalma şekilleri farklıdır demiş. Evet, ikisi de yumurtadan çıktığı için çoğalma şekilleri aynıdır. Bu da yanlış. Diskus balığı ve ipek böceğinin üremesi tek bir atadan meydana gelir. Hayır, ikisinin ataları farklı. D şıkkı ipek böceği yumurtasındaki besin canlı gelişimi için yeterli değildir. Evet, dolayısıyla bu bilgiye ulaşabiliriz. Cevap Denizli. Evet. Çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Dersimizi bitiriyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.